Merhaba arkadaşlar. Ben Aslı Tuğçe Temürlenk, Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden. Şey, F beşe mi basıyoruz? Açalım. Şimdi slide gösterisi için şunu mu?
Paylaşım.
Tamam, ben halledeceğim.
Herkes bunu görür şu an.
Yok, görmüyorum.
Şimdi yap, şimdi yaptığımız kısım görür.
Şimdi mi? Hmm. Şimdi. Böyle oldu mu? Tamam. Evet, değerli meslektaşlarım. Bugün size yapacağım sunumun adı Olgu Raporu ve Editöre Mektup Nasıl Yazılır? Bu sunumda normalde kanıt piramidinde alt seviyede olan olgu sunumunun aslında sistematik derlemelerin oluşturulmasında ve kılavuzların değişmesinde ne kadar etkin olduğunu görmüş olacağız. Bu sunumda sizinle örnek bir olgu raporu paylaştıktan sonra olgu raporunun nasıl yazılacağına dair birkaç noktaya değineceğim. Ardından editöre mektup konusuna geçeceğim. Tanım olarak olgu raporu bir vakanın olgu serisi ise birkaç vakanın tanı, takip ve tedavilerinin tanımlandığı yazılar. Genellikle alışılmadık ve veya yeni bir olayı tanımlıyorlar. Bilinen ilk tıbbi yayın milattan önce bin altı yüzlü yıllarda yazılmış kırk sekiz travmatik yaralanma olgusunu içeren bir papirüs. Her bir vakanın fizik muayenesi, tedavisi ve prognozu bu papirüslerde açıklanmış ama burada tedavide büyüler var bizden farklı olarak. Kanıt piramidine, piramidine baktığımızda ise olgu raporları ya da serileri, vaka kontrol çalışmaları, kohort çalışmaları gibi gözlemsel araştırmalar ile değişkenler arasındaki ilişkiler saptanıyor. İleri testler için hipotezler geliştiriliyor. Ancak bu çalışmalarda değişkenler arasındaki ilişki her zaman neden sonuç anlamına gelmiyor. Çünkü burada karıştırıcılar olabiliyor. Kanıt piramidinde bir üst basamakta bulunan randomize kontrollü çalışmalar ile popülasyon randomize olarak ikiye ayrılıyor. Bir gruba müdahale gerçekleştiriliyor, diğerine gerçekleştirilmiyor. Ancak araştırma sonucu bazı durumlarda toplumun tamamına genellenemiyor. En üst basamaktaki sistematik derleme ve meta-analizler ise konu ile ilgili araştırmaların derlenip özetlenmesiyle hazırlanıyor ve en güçlü bilimsel veriler bu çalışmalarıyla oluşturuluyor. Peki olgu sunumunu neden yaparız? İlginç bir vakayla karşılaştığımızda bunu yazmak isteyebiliriz. Ee, ya da amaç yeni bir durum ya da hastalığa dikkat çekmek, bir tedavinin nadir bir yan etkisini bildirmek, yeni geliştirilmiş bir tekniği tanımlamak ya da zor bir ayırıcı tanının tartışılması olabilir.
Burada kendi kliniğimizde yaptığımız bir e, olgu sunumundan örnek vermek istiyorum. Ayırıcı tanısı kısmen zor bir genetik hastalık olan Treacher-Collins sendromlu bir fetüsün olgu sunumunu geçen yıl yapmıştık. Buradaki temel motivasyonumuz nadir görülen bir genetik hastalığı, e, bir durumu çalışma arkadaşlarımıza bildirmekti. Olgu sunumu yaparken bir diğer motivasyonumuz da akademik etkinlik puanı kazanmaktır. iki bin on altıdan itibaren yayınlanan doçentlik başvuru kriterlerine göre C J I ya da C J I Expanded dergilerde yayınlanan olgu sunumlarına beş puan verilmektedir. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Başlıca yazar belirtilmiyorsa iki ya da daha fazla yazarlı makalelerde her bir yazar için toplam puan yazar sayısına bölünüyor. Bu yüzden yazarların seçilmesi çok önemli. Peki kimler yazar olmalı? Uluslararası Medikal Dergi Editörleri Komitesi kriterlerine göre olgu sunumu dizaynı ve bulguların yorumlanmasına ve ilk taslak ve revizyona ve son versiyona ve her noktadaki sorunlara ve çözümlerine katkıda bulunan kişiler yazar olmalı. Geri kalan kişilere katkılarından dolayı teşekkür bölümünde değinilebilir deniyor. Sonuç olarak olgu sunumu yapmadaki asıl amaç farkındalık oluşturarak o konuda araştırma makaleleri yapılmasına ışık tutmaktır. Şimdi bir olgu sunumunun önemine dair güncel bir durumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yakın zamana kadar insanlara Aedes türü sivrisineklerle bulaşan bir R N A virüsü olan Zika virüsün intrauterin enfeksiyonlar ve konjenital santral sinir sistemi anomalileri ile birlikte görüldüğüne dair bilgiler yoktu. Bu virüsle enfekte olguların yüzde sekseni asemptomatikti ve e, grip benzeri semptomlarla seyrediyor semptomatik olanlar ve bir hafta içinde genellikle kendini sınırlıyor. Ama iki bin on dört yılında Fransız Polinezyası'nda görülen bir salgın sonrası Zika virüs enfeksiyonları ile fetal mikrosefali birlikteliğini gösteren birçok olgu sunumu ve olgu serisi yayınlanıyor. Yapılan çalışmalar Zika virüsün insan nöral progenitör hücrelerini enfekte ederek hücre apoptozunu tetiklediğini gösteriyor. Brezilya'da ortaya çıkan son salgında iki bin on beş yılında mikrosefalili bebeklerde Zika virüsü saptanıyor ve mikrosefalili yeni doğan sayısının yirmi kat arttığı tespit ediliyor. Ama bu mikrosefalili bebeklerden kaçının Zika virüsle enfekte olduğu bilinmiyor. Ve bildiğimiz gibi mikrosefaliye yol açan nedenler arasında diğer organizmalar da var, geçirilen enfeksiyonlar, beslenme ve çevresel faktörler var. Hatta aynı dönemde iki bin beş iki bin on beş yılında Brezilya'da ekonomik bir kriz patlak veriyor ve bu sırada maternal malnütrisyonun da o sırada patlak veren mikrosefalinin bir sebebi olabileceği düşünülüyor yazarlar tarafından. Yani burada olgu sunumları tek başına yetmiyor aradaki ilişkiyi göstermek için ama sonrasında yapılan ve birçok çalışmanın dahil edildiği sistematik derlemelerle Zika virüs ve mikrosefali arasındaki ilişki ortaya konuyor. Yani olgu sunumları yeni saptanan bir ilişkiye dikkat çekiyor ve daha güçlü kanıt düzeyindeki çalışmaların başlangıç noktası oluyor. Sonuç olarak pratiğin değişmesine katkı sağlıyor.
Peki, olgu sunumunu yapmaya karar verdik. Neler yapmalıyız? Öncelikle konumuzu belirlemeliyiz ve bu konu hakkında literatür araştırması yapmalıyız. Bizden önce kimlerin neler yazdığına bakarak bizim yazacağımız yazının var olan bilgiye bir katkısı olup olmayacağını anlayabiliriz. Burada ben kendimden bir örnek vermek istiyorum. Ee, yeni bir olgu gördük diye bir olgu sunumu yapmak istedik ve hani bir anda heyecanlandık, yaptık. Sonrasında hocalara söylediğimde, yani çok değerli bir hocamıza bunu gösterdiğimde hani benim için çok yeni, çok önemli, çok değerli. Hoca böyle ee dedi, hani o kadar emeğimiz tabii ki de bu aslında öğrenimin bir parçası yine de hani e, ama tabii ki de dediğimiz gibi bir kıdemlimize, hocamıza göstermekte yarar var. Olgu sunumunu yazmaya karar verdiğimizde bir diğer önemli nokta hasta taburcu olmadan aydınlatılmış onam almak, bir aydınlatılmış onam örneği. Burada değerli olan e, yazılı olarak almamız lazım. Anonim olmamasına dikkat etmeliyiz. Yani bu çalışmaya özel bir hasta onamı olmalı ve hastanın iletişim bilgileri de kaydedilmeli ve hastada onamda her an, yani hastanın çekilebileceği de belirtilmeli. Son olarak nasıl sunacağımıza dair bir kılavuzdan bahsetmek istiyorum. Olgu sunumu yaparken faydalanabileceğimiz CARE kılavuzu iki bin on üç yılında uluslararası bir araştırmacı grup tarafından sunuluyor. Bu kılavuzda sonraki çalışmalara katkısı açısından olgu sunumlarının önemi vurgulanıyor ve en iyi şekilde yazılması, kılav-, e, yazarın, hakemin, editörün, klinisyenin ortak bir dille konuşması amaçlanıyor. CARE kılavuzunda olgu sunumları için hazırlanmış bir kontrol listesi var. Bunu da üzerinden hızlıca geçmek istiyorum. Başlıkta vaka sunumu ibaresi yer almalı. Ayrıca okuyucuya literatür taraması sırasında mesajı en iyi şekilde vermelidir. Anahtar kelimeler PubMed'in MESH sözlüğüne uygun olarak seçilmeli çünkü arayıcılar da bu kelimeleri kullanacak okuyanlar. Özet olgu sunumunun en önemli yeridir çünkü çoğu okur başlık ve özete bakarak yazıyı okuyup okumayacağına karar verir. Bu arada yazımızın literatüre ne kattığını belirtmemiz lazım. Bazı dergiler giriş, olgu sunumu, tartışma diye yapılandırılmış özet isterken bazıları buna gerek yok diyor. Yapılandırılmamış özeti de düz, düz metin şeklinde yazabiliriz. Özet yazımı ile ilgili Nature dergisinin yazarlar için yayınladığı özet hazırlama şablonundan da kısaca bahsetmek istiyorum. Özet yazmak birçok bilgiyi kısa bir şekilde vermemiz gerektiği için bazen zor olabiliyor. Bu açıdan bize önerilen yazının tamamını yazdıktan sonra bir özet hazırlamak. Bu şablona göre özetimizi hazırlarken ilk bir iki cümlede herhangi bir branştaki bilim insanının anlayabileceği temel bilgiyi vermemiz gerekiyor. Sonraki iki üç cümlede daha ayrıntılı bilgi benzer bilim dallarındaki insanların anlayabileceği şekilde veriliyor. Ardından bu çalışmada ele alınan ana problem bir cümleyle açıkça belirtilir e, diyor. Burada bir araştırma makalesi özet hazırlama şablonu olarak hani araştırma makalesinden alınmış ama ben bunu olgu sunumlarımızda da kullanabileceğimizi düşünüyorum.
Sonraki cümlede çalışmanın ana sonucu bizim çalışmamız göstermiştir ki şeklinde bir kalıp cümleyle devam edilmesi, buna benzer bir kalıp cümleyle devam edilmesi öneriliyor. Sonra iki üç cümleyle ana sonucun önceki bilgilerden farklı olarak ortaya neyi koyduğu, literatüre ne kattığının yazılması öneriliyor. Ardından bir iki cümleyle sonuçlar tekrar genel hatlarıyla özetleniyor. Ve sonrasında eğer editör makalenin bu, bu yolla daha fazla okuyacağı, okuyacağına inanıyorsa iki üç cümlede yine her branştan bilim insanının anlayabileceği daha kapsamlı bilgiler verilebiliyor. Özeti yazdıktan sonra kısa bir giriş yazılmalı. Literatürden faydalanarak okuyucuda, okuyucuya konu tanıtılıyor ve konuyla ilgili önemli çalışmalara atıf yapılıyor. Ardından yazdığımız olgunun var olan bilgiye ne kattığı açıklanıyor. Ve en uzun bölüm olan olgu sunumuna geçiliyor. Burada kendi yorumumuzu katmadan hastanın verileri zaman akışına uygun ve açık bir şekilde yazılıyor. Hasta hakkında bilgi verirken en önemli noktalardan birisi de hastanın açık kimliği ya da hastayı e, çağrıştıracak ayrıntılar, detaylar verilmemesi gerekiyor. Ardından klinik bulgular, takip ve tedaviler, neden o tedavinin seçildiği, ilaç dozları, varsa girişim yöntemleri net bir şekilde belirtilmeli. Alternatif tedavi yöntemleri seçildiyse de bu modifikasyonlar neden seçiliyor, sebepleri açıklanmalı. Hasta sonlanımı açık şekilde anlatılmalı. Eğer çok uzun süren, çok fazla tanı tedavi aşamalarından oluşan karmaşık bir olgu ise bir tabloyla ya da bir görselle aşama aşama zaman çizelgesi şeklinde de yapabiliriz. Tartışma bölümünde olgu sunumunun güçlü ve kısıtlı yanlarını belirtmemiz gerekiyor. İlgili literatür tartışılıyor. Bu vaka ile varılan sonuç vurgulanıyor ve sonuca nasıl ulaşıldığı, neden sonuç ilişkisi belirtilerek açıklanıyor. Eve götürülecek mesaj sonuç olarak bir cümleyle belirtiliyor. Şimdi editöre mektuptan birkaç slayt ile bahsetmek istiyorum. Editöre mektup genelde kısa bir iletişim biçimi. Okuyucunun ilgisini çeken herhangi bir konuda yazılabilir ama en sık daha önce yayınlanan bir çalışmaya yapıcı ve objektif bir yorum yapma amacıyla yazılıyor. Bu yoruma daha sonra makaleyi yazan yazarların da cevap vermesi bekleniyor. Ayrıca olgu sunumu, olgu serileri ve ilaç yan etkileri de mektup olarak bildirilebiliyor. Editöre mektuplar diğer makalelerden farklı olarak oldukça kısa ve öz birkaç paragraf biçimde yazılıyor. En büyük avantajı hızlı bir değerlendirme ve yayınlama sürecine sahip. Mesela araştırma makalesi normalde bir yılda yayınlanırken editöre mektup birkaç hafta içinde yayınlanabiliyor. Özellikle gelişmelerin çok hızlı olduğu, elde edilen bulguların bir an önce paylaşılmasının gerekli olduğu durumlarda editöre mektup şeklinde yazılar yazmak daha yaygın.
Yayınlanmadan önce her ne kadar makaleler editörlerce dikkatlice gözden geçirilse de e, bazı hatalar gözden kaçabiliyor. Bu gibi durumlarda okuyucular editöre mektupla bunu belirtebiliyor. Böylece kontrol mekanizması makale yayınlandıktan sonra da devam etmiş oluyor. Mektuplar genelde birçok derginin mektuplar ya da yanıtlar bölümünde bulunuyor. Uluslararası Medikal Dergi Editörleri Komitesi bu mektupların cevaplarıyla birlikte dergilerde yayınlanmasını önerirken, e, Medline İndeksi dergide mektupların ve cevaplarının bağlantılarını okuyucuların dikkatinden kaçmaması için orijinal makale altında bulundurulmasını öneriyor. Özetle çeşitli örneklerle görülebileceği üzere olgu sunumu ve editöre mektup bilimsel gelişimi önemli bir şekilde etkiliyor. Yeni tanı ve tedavilerin ilk kanıtlarını biriktiriyor ve kendisinden sonra yapılacak olan araştırmalara hipotez oluşturmada etkindir arkadaşlar. Bu açıdan bu yazıların önemini sunumumda açıklayabildiğimi umuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Güzel sunum için çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi olgu sunumu aslında e, yayınlanması oldukça zor.
Evet.
Ama yazması da bizler için başlamak için de e, güzel bir nokta. Özellikle olgu sunumu yazdıktan sonra bir arkasından literature review yapıştırınca yayınlanma oranımız daha çok artıyor. Ama olgu sunumlarında iyi bir yanı dediğimiz gibi yazılması bizim için kolay olduğu için başlamak için güzel bir nokta. Özellikle kongrelere mutlaka olgu sunumlarınızı gönderin. Kongrelerin abstractları yayınlanabiliyor bu şekilde.